Babacım bu hayatta ya topçu ya popçu ya da pilot olacaksın ya. Ulan ben pilot olacaktım da renk körlüğünden dolayı giremedim. Harbi mi? Hadi lan oradan. Niye yalan söyleyeyim? Vallahi renk körüyüm. Nasıl görüyorsun dünyayı? Sizinkini bilmediğimden bana her şey normal geliyor. Bu kaç? Görebiliyorum. Hangi renkleri karıştırıyorsun kanka? Birbirine yakın tonları karıştırıyorum genelde. Kanka sen dünyayı siyah beyaz mı görüyorsun da? Hayır o kadar da değil be. Bu hangi renk? Siyah. Ana siyah beyaz görüyorlar. La o zaten siyah. Türk bayrağı hangi renk? Kırmızı. Renk körü değil bu la, kolpacı. Görmeye gerek mi var? Zaten öyle öğrendik. Mantıklı. Tamam, kapı ne renk? Bej rengi. Bej rengi hangi renk la? Sehpa ne renk? Ben sana kanka kıyafetlerim uyumlu olmuş mu dediğim zaman sen bana yalan mı söylüyorsun? <laughs> Oo, bu ne kalabalık, kavga etmeyin. Abicim rahat ol sen, kickboksçuyuz biz. Dünya birinciliğim var benim. Vay helal lan sana sen. Avrupa ikinciliğim var benim. Sen? Amerika birinciliğim var benim de. Sen? Abi ben de Antarktika birincisiyim. Burada başka birinciliği olan var mı? Oğlum bu size Pepsi kapaklarından mı çıkıyor lan? Kim kaybediyor bu maçları?